Ya baba şu montu da giydiriyorsun. Mumbar dolması gibi oluyorum vallahi.
Ya oğlum sen mumbar dolmasını nereden biliyorsun Allah aşkına ya?
Ya baba kahvaltı hazırlayacağız diye bütün gün yemek programları seyrettik.
Bu sefer iyi bir şey olmuş.
Sen var ya sen. Nasıl anladın? Senin bu baban var ya acayip zeki bir herif.
Ya babam diye demiyorum ama çok akıllıdır kendisi.
Ya bir dakika, bir dakika. Benim zekam zaten tartışmaya kapalı. Bunu konuşmayalım şimdi. Ne oldu? Anlat, ne oldu?
Bitti. Bu sefer gerçekten bitti. Çınar annesinden görüntüleri aldı. Bana da gidebilirsin dedi. Gidiyorum.
Ah sağ olsun ya. Ne kadar da iyi bir insanmış bak, görüyor musun?
Dalga geçme. Sen beni duymadın mı? Gidiyorum.
Ne oldu? Verdin mi Ayşegül'e? İyi. Sen sağ, ben selamet. Ayşegül gitti mi?
Henüz değil sanırım ama az önce bahçeye çıktığını gördüm.
Artık özgürüz.
Vallahi ben sana bir şey söyleyeyim. Sen buradan gidersen ben bir dakika durmam burada.
Ben hele hiç durmam, kimse kusuruma bakmasın.
Of Allah'ım, bir kabustan uyanıyoruz bu sabah biz.
Resmen ya. Resmen bitti. Ben önce babama giderim. Sonra bir de ev tutarım. Hatta önce evimi tutarım, sonra babama giderim.
Yalnız bir dakika, öyle çok büyük bir şey gerek yok. İki oda bir salon, tamamdır.
Ama bir bahçede olsun.
Havuzu da olsun.
Ya tabii canım, oldu olacak. Biz Boğaz'dan yalı tutalım, bitsin gitsin. Benim var zaten kenarda bir 15 milyon dolarım hazırda.
İyi o zaman ben toplanmaya başlıyorum.
Oğlum dur bir dakika.
Hadi ben gidiyorum.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Şimdi bu Çınar işin boşanma kısmını kabul edecek mi?
Edecek. Ya bence edecek, sorun yok. Ha, o değil de benim Despina'yı aramam lazım. Bu haber en çok onu ilgilendiriyor.
Lan ben de hemen şimdi basıyorum lan istifayı. Basıyorum lan. Oğlum neredesin?
Geldim baba. Ya baba, siz hani böyle kaçak göçek buluşuyordunuz ya. Ben bile geriliyordum ya. Çok mutlu oldum. Sonunda kavuşuyorsunuz.
Gel lan buraya.
Hadi.
Hadi.
Siz işlerinizi halledin, ben de eşyalarımı toplayayım.
Tamam Ayşegül bak çöpün bile kalmasın bu evde.
Çok da umurumdaydı. Bütün eşyalar kalsın, ben çıkayım yeter. Efendim baba.
Nasılsın kızım?
Gayet iyiyim, sen nasılsın?
İyi, iyi de. Despina'yı merak ettim. Ya telefonlarımı açmıyor. Sana gelmiş bu sabah sanırım.
Evet ama o çıkalı bayağı oldu benden.
Nasıldı peki?
Bir sorun mu var baba?
Despina şu adam öldürme mevzunu atlatamadı. Ya geçen gece zorla durdurdum. Polise itiraf etmeye gidiyordu.
Baba, benim sana söylemem gereken bir şey var.
Buyur kızım.
Nevra Hanım, Despina'nın o adamı öldürdüğü görüntüleri bulmuş.
Ne diyorsun kızım sen?
Evet, bana onunla şantaj yaptı. Ben o yüzden buraya geri döndüm.
Ya bu nasıl bir kadın bu? Ya kızım sen bana böyle bir şeyi nasıl söylemezsin?
Tamam baba, önemli değil. Hallettik onu. Çınar görüntüleri aldı Nevra Hanım'dan. Ama tabii Despina bunu bilmiyor. Hala bana şantaj yapılıyor sanıyor. Polise gitmiş olabilir yani.
Allah kahretsin. Tamam. Tamam ben bir araştıracağım.
Tamam, ben de geleyim yanına, merak ediyorum. Tamam mı?
İyi günler. Ben bir itirafta bulunmak istiyorum. Kiminle görüşmem gerekiyor acaba?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.